Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Geri dönen uçak yapıyoruz. Ama siz merak etmeyin diye ben ne yaptım? Bir önceki videomda bir dakika bu uçağı yapmıştım ve bu çok beğenilmişti. Beğenilmiştiği için de ben de diğer uçaklardan nasıl yapılır, diğer uçaklara da öğretilir mi diye sordum. Tabii öğretilir. Ben şimdi bir, bir dakikalık hızlandırılmış şekilde bir tane uçak yapacağım. Yani öyle uçak da değil, bildiğiniz uçak. Gece gece sizin için video çekiyorum. Bir dakika. Tamam oldu. Şimdi daha güzel görebilirsiniz. Benim böyle bir uçağımız var. Bu uçağı fark etmiyorum. Şurası şöyle bükünce bir uçak olabiliyor zaten. Siz neden anlamıyorsunuz ki? Anlamadığınız için uçak videosu daha keyifli. Diğer videomda şunun gibi bir bıçak videosu çekeceğim. Bu da iyi bir bıçak. Şöyle parmağımızı şöyle şöyle çevirebiliyorsunuz. Baya güzel. Çekebilirsiniz, yapabilirsiniz. Yapımı kolay zaten. YouTube'dan bakıp da öğrenebiliyorsunuz. Karambit yapımı falan gelecek. Hemen uçağımıza yaptığımız taktiği uyguluyoruz. Uçağımız burada. Biraz kötü uçak gibi gözüküyor. Diye. Çünkü sizi çok görmek istemedim. Ve bu uçağı atacağım, geri geleceğim. Size kilitliyorum. O da aynısı gibi geri geliyor ama tam tutulmuyor. O da var. Bakın geri. Hatta size doğru atayım. Bir dakika. Diğer önceki videomdaki gibi yine ayarları olduğu için yapacağım bir şey yok. Ayarları böyle maalesef. Bakın geri dönüyor. Ama çok iyi dönüş gerçekleştiremiyor. Refleksi iyi yani. Bakın böyle.
Bir dakika uçağıma alıp geleyim hemen. Yani siz de bunun gibi bir sürü uçak yapabilirsiniz. Sınırsız. Yani geri dönmesini istediğiniz bütün uçak. Ya diyelim rastgele bir dakika. Verin. Bunu söyleyeyim. Şuralarını katlayıp buraları katlarsanız yine büktüğünüz halde bu geri dönecek. Yani bir önceki videomda da dönmüştü. O da uçak dönmüştü. Eğer yine ayarlamalar olmadığı için böyle gitmediydi. Yani dümdüz gitmediydi. Arkamda gördüğünüz şu sağımdaki uçak, o uçak dümdüz giden bir uçak. Yani arkadaşlar yorulmamak için dönen bir uçak yapıyoruz. Evet ama bunun bir sebebi var. Niye? Yorulmamak için. Değil mi? İşte yorulduğumuz için de biz, ben bunu bunu yapıyorum. Yaptığım için de böyle oluyor. Arkada gördüğünüz uçağı da yaptım. Diğer, diğer videolarımdan bir tanesine bakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada.